Doğru gördüğüne eminsin değil mi?
Evet, kesinlikle Ozan'dı ve yanında da güzel bir kız vardı.
Ve kıza çiçek veriyordu.
Evet.
Kız çok mu güzeldi?
Leyla!
Tamam. Durma bir bakalım. Şimdi Ozan senin sevgilin ve bir kıza çiçek veriyor. Mutlular ve eğleniyorlar ama sana bundan bahsetmiyor. Yani gizli bir olay bu.
Evet, benim araştırmacı gazeteci kardeşim.
Ya belki düşündüğün gibi değildir. Yani sadece arkadaşlardır. Ya da düşündüğün gibidir ve Ozan seni başka bir kızla aldatıyordur. Ama biz yine de birinci ihtimal kabul edelim.
O benim erkek arkadaşım Leyla. Bana söylemeden nasıl başka biriyle gezer?
Değil mi? Ama kabul et, güzel kızdı.
Neden odanda değilsin sen?
Bak gördün mü yine kaçmış. Kim açtı senin kafesini?
Odamdan seninle dalga geçtiğimde aynı etkiyi vermiyor. Ben genelde yüz yüze aşağılamayı severim.
Kıvılcım git yat ya. Bizimle de uğraşma, zaten moralimiz bozuk.
Yalnız Ozan'ı mutlu gördüğüme çok sevindim. Ay nasıl da mutluydu yeni sevgilisiyle. Onu uzun süredir bu kadar mutlu görmedim. Aşk insanı nasıl da değiştiriyor.
Kıvılcım görüşürüz.
O değil de kız senden biraz uzundu galiba. Bak söylüyorum sana, o kız ileride kesin manken olur. Neyse kızlar, size tatlı rüyalar. Ay çok mutluyum ben.
Ya belki düşündüğün gibi değildir.
Bence Ozan yeni bir sevgili buldu ve beni unuttu Leyla.
Selin bak sana ne getirdim. En sevdiğin kurabiye.
Hiç havamda değilim Leyla.
Uf, değilsin ama olacaksın. Çok uzattın ama. Yani ortada belli bir şey yok. Önce bir Ozan'la konuş. Ondan sonra.
Çok mutlulardı. Biliyorum, belki de kıskançlık yapıyorum ama ondan başka hiçbir şey düşünemiyorum.
Bak, diyelim ki Ozan seni değil başkasını seviyor. Ne kaybedersin? Senin olmayan bir şey için üzülmene gerek yok.
Doğru olanı biliyorum. Ama yine de o kızın saçlarını yolacağım.
Selin.
Tamam, saçmaladım. Önce Ozan'ın saçlarını yolacağım, sonra o kızın saçlarını yolarım.
Kendine gel lütfen. Böyle konuşmak sana hiç yakışmıyor.
Biliyorum. Of, ne yapacağım ben Leyla ya? Ağlamak istiyorum.
Canım ablacığım benim, üzülme.
Desteğin için sağ ol.